Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadoluyum, yiğidim çatıktır kaşım. Ben babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var, Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var, Seyhan, Ceyhan, kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum var, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abhaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, Van'da Gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş'la kardeşim. Hakkari'de Ahmed-i Hani Fekiye Teyrana kuşum. Ben Cizre yollarında Mem-u Zin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk, Melik Ahmet dükkanında da kumaşım. Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Hilalür Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoşum. Ben Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Ben Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim'in ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim.
Ya Rabbi, sana arzuyu niyazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab, koru beni düşmanlardan, dış mihraklardan. otuz beş yıldır ne baharım var, ne yazım, mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.